Getir. Onun tadını yiyeyim onun. Aport temiz olur. Gel oğlum gel. Gel aslan oğlum. Gel. Getir aslanım gel. Getir atak çantamıza oğlum. Gel. Gel. Ver gel. Ver oğlum. Aferin oğlum.
Çekimde.
Aferin. Gel oğlum. Ver oğlum. Evet arkadaşlar. Aferin Milom. Aferin sana.
Bezoğlu bitir yerine maksat.
Aferin. Aşağıya şöyle. Şuradan kalkabilirim. Tamam.
Aha lan. Düştü.
Apart.
Helal olsun lan Bezoğlu.
Apart.
Yere düştü.
Cesi gitti üstüne. Dezol ona var ver.
Burada bir yerde bak Cesur. Yani İnşallah yürümüyordur ya.
Dikkat edin. Tekrar uçabilir.
Yok o can o şey yap.
Ya Evet.
Ya bellidir Cesur. İnip kalkıyor, inip kalkıyor habire.
Olur beş metrede çıkaydın.
Patladı mı lan o kuş?
İçinden geç büyük şey. Yavaş yürüyün de şuna bak.
Burada var ya. Belli oldu.
Hızlı yürüyor, yavaş yürüyor.
Enes o kadar gitmedi lan sanki.
Çağır Milo'yu.
Bak bu çocuk o kuşu bulurdu. Yok aport yapıyorsun, yok bilmem ne yapıyorsun dedin. Bak konsantrasyonu bozuldu çocuğun.
Hani lan? Mila. Yavaş. İnce bir şuna bak var.
yirmi bir saat.
Dedim ya.
Ulan ölen mi? Gitti.
Ya.
Nereye indi o?
Karşı ya, bakmaya gerek yok.
Devam ediyor.
Güne bakın hadi.
O arada kalmış.
Arada kalmış değil.
Serhan abi sen mi sıktın?
Saymış bunu onu biri ya.
Önümüzden. Aport Milo. Yakaladın mı Milo? Getir oğlum.
Dur bekle.
Evet.
Hadi ya.
Birbirinize bakın.
Önüne atla abi. Önüne sonuna kondu sınırın. Dikkat edin işte.
Hemen oraya var.
Evet.
Ulan orak gibi oldu bura.
Gir Ali abi.
Yaklaşmaya gerek yok ya.
Gir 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 gir.
Buraya geçsin buraya.
Yok yok gir Ali abi gir.
Al.
Çekiyorum ben.
E tamam geçsin ha.
Ben senin vuruşunu çekeceğim. Girsene mübarek. Kuş kayıyor işte.
Ali abi yürü. Yürü sarsın vur.
Tamam. Tamam.
Aferin Miloma. Heh, at Mehmet. Tamam.
Of <laughs> Mehmet o nasıl bir...
Bravo Mehmet. Getir Milo.
Mehmet nasıl bir patlattı lan o?
Bir metre süzdün kuşu Mehmet. Getir oğlum.
Hak etti.
Getir. Aferin Miloma.
O kuş hangisi biliyorsun değil mi abi?
Benim ona, ona gel oğlum.
Aynen.
Getir Milo.
Kuşu gördün mü kuşu onu?
Gel. Aferin.
Mehmet. <laughs> Oğlum iki metre attı lan o kuş.
Aferin.
Oğlum şurada işte on beş, en kötü on beş metre var orası.
Mesafe yakın, mesafe. Ya bir de şey ya.
Mehmet tebrik ederim.
Göster Mehmet. Enes'e göster.
Mehmet.
Güzel bir
Of. Topaç gibi. He? Of. Mehmet ne patlattın lan? Koş koş koş. Koş kanka koş. Oğlum o Mehmet. Al bir şeyleri. Al bir şeyleri ileri ileri.
Ne yapayım burada?
Dezolu. Al Dezolu. Şşş. Dezemin oğlu alsana.
Mehmet. Lan! Onu kaçırırsanız var ya öbürüne bakın.
Ben nasıl aldım?
Öbürüne bakabilir. Getir oğlum.
Ben aldım lan.
Aport.
Ben aldım lan.
Ben aldım lan, manyak mısın?
Aport.
Birinciye düşmedi lan.
Tezolu var ona.
İkinciye ben sıktım.
Var da al köpekler tepesine alıyoruz ya.
Yok lan.
Var ona bak. Gir sola, sola gel. Önünde, yanında, solunda, solunda, solunda.
Solunda.
Tarlada.
Göremez ki. <laughs> Nasıl? Lan nasıl aport yapıyor evet ya.
Garanti
Bekle.
Dezolu garantileşti benim vurduğum. Yaralı.
O şuradan önümüzden yürüyen kuşlar buraya geldi gelmiş.
Heh. Bekle yavaş.
Bekle abi bekle.
Nasıl hadi? Avcının bıçağı da mı yok lan?
Bekle Rezzoğlu bekle. Ayıp ediyorsun Rezzoğlu, bekle ya. Biraz yavaş.
Ha? Al, vara. Varını alır.
Ona git, ona git, ona git.
Bravo. Sen ona gir. Var, var desen abi. Çekiyorsun Menes onu.
Çekiyor herhalde kayıtta.
Getir.
Kayıtta.
Getir oğlum. Yok. Evet çek bakayım. Getir oğlum. Getir aferin. Getir oğlum. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Yok mu önünde? Bak.
Getir. Gel, getir.
Bak Ali abi cas canını getiriyor. Bak.
Aport.
Görüyor musun?
Aport. Bilo.
Al kes.
Aport.
Evet Enes'cim.
Abi duble yaptım, ne diyorsun?
Oo.
Ali dayı çağır Ali dayı.
Sen al. Al kardeşim. Kes kardeşim.
Bıçak, bıçak yok bende de, var mı sende?
Kovalayıver onu biraz. Çark et bekle. Kaç.
Ben dedim.
Gene kaçırdı ha. Gene kaçırdı ha.
Ben dedim gel.
Gene kaçırdı, ben atmasam kaçırdı gene ha. Getir gözüm.
Aha. Budak fermaya girecek.
Ne gösterdi bu da?
Ferma.
Önce refleks miydi Enes?
He?
Önce refleks miydi?
Re
Bak Milo Ferma'da. Bak. Milo Ferma'da. Çağrı abi sen de var be. Bekle. Çağrı abinde şatkan var.
Abi sağ taraftan var. Sağ abi.
Enes beni vurma.
Aferin Milo.
Enes dikkat et bak. Çok şey. Tamam abi tamam.
Gir.
Bekle.
Çağır abi gir.
Seyredelim.
Beklese. Lan telefon nerede?
Bak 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 Milo'ya bak Milo'ya. Yılan gibi nasıl geldi.
Çağır abi.
Çek lan o Milo'nun yürüyüşünü.
Çekiyorum abi.
Bence şu şey önde.
Şuradan öldürürse.
Abi vur götüren biraz bir.
O bizim kötü şeyine duruşunu bir çek bakayım.
Hadi.
Ayrı var ayrı, iki kuş var ayrı.
Kuş şuraya kadar geldi bak.
He.
Bekle.
Yalnız böyle şey kaldık bak.
He. Budak ne yapıyor? Aslanın impalaya yaklaşması gibi yaklaşıyor ya.
Ha kanat kırı. Dur. Dur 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 dur.
Bırak bırak. Milo yakalar. Bırak. Lan bırak.
Bırak.
Kanat kırı değil abi. Önünde.
Önüne mi?
Ha önümde dur.
Tamam bırak atacağını.
Kanat kırıymış işte.
He.
Hadi al. Hadi.
Aport Milo.
Tamam.
Yakaladın mı Milo?
Yakaladı.
Getir oğlum.
Milyonun ağzındakini bırakacak mı bakın?
Ya şunlara bakıyorum.
Milo nereye bıraktın?
Amına koyayım önümde
Hayır.
Ha burada burada.
Milo nereye bıraktın?
Gördün benim kötü şeyin duruşunu. Senin önündeydi.
Bravo Ali abi.
Getir. Al. Al senin kötü şeyden.
Ya tamam ver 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 o beni bulur o. O beni bulur. Bak hele ben buradayım ha.
Çekmiş olmam lazım.
Gitti lan. Bravo. Muhittin'im bravo. Helal olsun sana.
Dezola eline sağlık.
Ördek avcısı olduğu belli. Milo aport oğlum getir. Getir oğlum.
Aldın mı kuşu abi?
Ağzında ağzında.
Ağzını alsana. Ali abi.
Ver bak ver.
Milo'nun ağzında mı?
Yok. Nereye?
Dur. Muhittin direkt kuşun oraya var. Sağa bak.
Ali abi sen bekle. Ha, gir abi.
Bekleyin orada.
He.
Oradan böyle döneceğiz ya.
Tamam. Canlı mı şey mi?
Bekle kal. Bak, bekle kal. Şeyi kaybetme. Milo! Milo! Gel! Milo! Milo!
Yo yo almamış abi.
Milo! Gel buraya. Gel.
Oo, bu bir sever ha.
Aport oğlum. Hani oğlum? Aport. Gel. Aport.
Sen nereye gitti ya?
Hani Milo?
Senin kötüsü.
Evet.
Ben aldığım düdükler de var.
Ulan bırakmasa mıydık lan orayı?
Daha onları açmadım.
Ben dedim.
He?
Aldığım düdükler var. Onları da bir yapsaydım.
He.
Arabada zaten.
Ağız.